Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ahmet Hocanız. Bugün sizlerle birlikte bir 7. sınıf matematik konusu olan tam sayılarda çarpma ve bölme ile ilgili sorular çözeceğiz. 15 soruluk bir test çözeceğiz. Testin tamamını kendimiz hazırladık arkadaşlar. Testin ücretsiz PDF'ine ulaşmak için de Instagram hesabımız üzerinden bizimle iletişime geçebilirsiniz. Peki daha fazla uzatmayalım ve birinci soruyla başlayalım. Eksi 3 çarpı eksi 11 işleminin sonucu kaçtır? Arkadaşlar bakın eksi 3 çarpı eksi 11 demişiz. Bakın iki tane negatif sayının çarpımında ne oluyordu? Eksiler birbirine artı yapıyordu değil mi? Hemen farklı bir renkle gösterelim. İkisi birbirine artı yaptı ve 3 çarpı 11'den aslında 33 yani artı 33 olarak cevap bulunmuş oldu. Hemen soru 2'ye geçelim. Aşağıdaki eşitliklerden hangisi yanlıştır? Bize yanlış soruyor. Hemen bakalım. Artı 12 bölü eksi 4 eksi 3 olarak verilmiş. Arkadaşlar bakın pozitif bir sayıyı negatif bir sayıya böldüğüm zaman sonucum negatif çıkacaktır. Burası doğru. 12'yi 4'e böldüm 3. O zaman cevabım gerçekten de eksi 3'müş. Burada bir problem yok. A şıkkımız doğru. Hemen B şıkkına bakalım. Eksi 14 çarpı artı 2 eksi 28 demiş. Arkadaşlar negatif bir sayıyla bakın pozitif bir sayıyı çarpmışım. Ne oldu? Negatif bir sayı oldu. Bu doğru. 14'te de 2'yi çarptım 28. Gerçekten de cevabım eksi 28 çıkmalıydı. Ve böyle de yazılmış zaten. O zaman yine doğru. Daha sonra bakın negatif bir sayıyı negatif bir sayıya bölmüşüm. Sonucum pozitif olmalıydı değil mi? Yani şöyle göstereyim bakın. Negatif bölü negatif ne olmalıydı? Pozitif olmalıydı. Ama burada C seçeneğinde ne olmuş? Negatif çıkmış. Yani bunun cevabı normalde bu olmamalıydı. Ne olmalıydı? Artı 4 olmalıydı. Bu yanlış. Hemen D seçeneğine de bakalım. Bakın negatif bir sayıyla negatif bir sayıyı çarpmışım. Pozitif çıkmış. Doğru. 30'da da 2'yi çarpmışım. 60 demişiz. Artı 60. Burası da doğru. Yanlış olan seçeneğimiz nerede? C seçeneği değil mi? Hemen devam edelim. Eksi 8'den küçük en büyük tam sayı ile artı 4'ten büyük en küçük tam sayının çarpımı kaçtır? Şimdi arkadaşlar burada şöyle bir durum var. Bakın hemen sayı doğrusunu düşünelim. Bakın 0 şurada bir yerde olsun. Eksi 8 de şurada bir yerde olsun. Tamam mı? Tabii ki bu arada şurada tam sayılarımız var. Ama bizim şu anda muhatabımız kim? Eksi 8. Eksi 8'den küçük en büyük tam sayı diyoruz arkadaşlar. Bakın. Eksi 8'den küçük tam sayılar buradadır değil mi? Evet. Ama eksi 8'den küçük olan en büyük yani tam burada hani eksi 8'in dibinde olması gerekiyor değil mi? Hangisi arkadaşlar bu sayı? Eksi 9. Bakın.
Eksi 9 sayısı nedir? Eksi 8'den gerçekten de küçüktür bakın sol tarafta kalmış. Ama eksi 8'den küçük en büyük tam sayıdır değil mi? Peki o zaman birisi bu. Eksi 9 çarpı artı 4'ten büyük en küçük tam sayı. Bakın arkadaşlar artı 4 şurada bir yerde değil mi? Artı 4'ten büyük olacak. Yani şuralarda bir yerlerde olacak ama en küçük. O da artı 4'ün dibindeki artı 5'tir yani değil mi? Direkt 5'tir de diyebilirsiniz. Bakın eksi 9 ile 5'i çarpıyorum. Arkadaşlar negatif bir sayıyla pozitif bir sayıyı çarpıyorum. 5 yazdım ya, bunu şu şekilde de yazabilirdim. İkisi aynı şeydir bakın. Artı 5 şeklinde de yazabilirim. Negatif bir sayıyla pozitif bir sayıyı çarptım. Negatif olacak. Eksi. Şimdi 9 ile 5'i çarpıyorum. 45. Eksi 45 olarak cevabımızı bulduk. Bakın gördünüz mü? Devam. Soru 4. Yukarıda verilenlere göre bu işlemin sonucu kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar hemen bakalım. Şurada önce şu kısmı yapalım bakın. İki tane negatif sayıyı çarpmışım, pozitif olacak. 2 ile 15 çarptım. Bakın burası artı 30. Şimdi artı 30 ile eksi 3'ü çarpacağım. Bakın artı 30 ile eksi 3'ü çarpıyorum. Pozitif bir sayıyla negatif bir sayıyı çarptım. Sonucum negatif çıkacak. Bakın 30 ile de 3'ü çarptım 90. O zaman burada eksi 90 çıkacaktır değil mi? Tamam. Peki şimdi üçgenimize bakalım neymiş? Eksi 80 bölü eksi 4. Arkadaşlar bakın eksiyi eksiye bölmüşüm. Pozitif çıkacak değil mi? Yani artı çıkacak. Şurayı yapalım bakın. Şöyle artı 80 bölü 4 nedir arkadaşlar? 20'dir. 20. Şimdi burada bakın artı 20 ile eksi 6'yı çarpacağım. Yani pozitif bir sayı ile negatif bir sayıyı çarpacağım. Negatif bir sayı çıkacak değil mi? Negatif bir sayı. 20 ile de 6'yı çarpacağım. Bakın 120. Eksi 120. Peki. Hemen şuraya bakalım. Kareyi bulalım. Arkadaşlar bakın bir parantez verilmiş. Bu parantezi önce yapalım. Eksi 16 ile eksi 2'yi topla diyor. Şimdi burada tam sayılarda toplama ve çıkarma işlemine gittik. Aslında tam sayılarda toplamaya gittik diyeyim. Daha doğru olur. Burada arkadaşlar eksiklerimiz varsa mutlaka önceki videolarımızdan o testin çözümünü de izleyin. Şimdi bakın eksi 16 ve eksi 2'yi topluyorum. 16 lira borcum var. 2 lira daha borcum oldu. Kaç lira borcum oldu arkadaşlar? 18 lira. Yani burası eksi 18 oldu. Şimdi de diyor ki bana eksi 18 ile eksi 2'yi çarp diyor. Arkadaşlar eksi 18 çarpı eksi 2. İki tane negatif sayıyı çarpmışım bakın. İki tane negatif sayıyı çarpmışım. Pozitif bir sayı çıkacak. Burası artı olacak. Artı 36 değil mi? 18'de de 2'yi çarptım. 36. Bu arada arkadaşlar hasta gibiyim birazcık. Kusura bakmayın.
Şimdi bakın hepsinin toplamını soruyor bana. Eksi 90 artı eksi 120 artı 36. Bunu soruyor. Şimdi arkadaşlar şurayı bir yapalım bakın. 90 lira borcum varmış. 120 lira daha borcum olmuş. Toplamda 210 lira borcum olur. Yani eksi 210 olur burası. Değil mi? Artı 36. Şimdi arkadaşlar 210 lira borcum varmış. 36 lira da param varmış. Kaç lira borcum olur? Şimdi borcum mu daha büyük? Değil mi? 210 lira daha büyük. Yani borcum daha büyük. O zaman sonucum bir kere kesinlikle negatif çıkacak. Şimdi 210'dan 36'yı çıkaracağım bakın. 10'dan 4 çıktı arkadaşlar. 10'dan 6 çıktı, 4 kaldı. Ondan sonra şurada da bakın 174 olarak cevabımızı bulmuş olduk. 174 cevabımız A. Yani eksi 174 diyeyim, daha doğru olur. Peki hemen devam edelim 5. sorumuzla. Aşağıdaki sayı doğrusunda A, B, C ve D tam sayılarının konumları verilmiştir. Şimdi buna göre aşağıdaki işlemlerden hangisinin sonucu kesinlikle negatiftir diyor. Arkadaşlar şimdi bakın sıfırın konumu burada çok önemli. Sıfır burada değil mi? Bakın A ve B burada, yani negatif. C ve D de sıfırın sağında, yani şu tarafta. O yüzden pozitif değil mi? Şimdi bakalım. Bakın arkadaşlar A artı C. Şimdi A artı C negatif bir sayı ile pozitif bir sayının toplamı. Şimdi bilmiyoruz arkadaşlar. Yani neden bilmiyorum? Çünkü A burada eksi 3'tür. C de burada artı 10'dur. Artı 10 ile eksi 3 toplarsın. Ne oldu? Bakın pozitif bir sayı oldu değil mi? Artı 7 oldu. Olmadı. Yani veya ne olur? A burada eksi 20'dir. C de burada artı 1'dir. Bu sefer eksi 19 oldu. Evet, negatif oldu ama kesinlikle negatiftir diyor arkadaşlar. Bakın bozan bir örnek bulduk az önce. O yüzden kesinlikle negatif değildir. Şimdi C artı D. Arkadaşlar iki tane pozitif tam sayıyı toplamışım. Sonucum kesinlikle pozitif tam sayı olacaktır. Bu da gitti. A çarpı B. Bakın A çarpı B. A nedir arkadaşlar? A negatiftir. Neden? Sıfırın bakın bu tarafında kalıyor değil mi? A burada. Sıfırın bu tarafında kalan B de var. Sol tarafta kalan. B de o zaman negatif. Negatif bir sayıyla negatif bir sayının çarpımı pozitif değil miydi? Evet. Bu da gitti. A çarpı D. Arkadaşlar A'yı zaten burada negatif olarak bulduk. Şimdi D'ye bakalım. D bakın sıfırın sağında kaldı. O zaman D nedir? Pozitiftir.
Arkadaşlar eksi ile artının çarpımı da neydi? Eksiydi. Yani kesinlikle A çarpı D'yi negatif olarak biliyoruz. Tamam mı? Hemen devam edelim bakalım. Soru 6'da bize ne denmiş? Aşağıda verilen şemada aşağıdaki dairelerde bulunan tam sayılar çarpılıp sonuç bağlı oldukları üstteki daireye yazılmaktadır. Buna göre boş alan dairelerin içine yazılacak tam sayıların toplamı kaçtır? Şimdi arkadaşlar ne yapıyormuşuz? Alttakileri çarpıp yukarı yazıyoruz. Alttakileri çarpıp yukarı yazıyoruz. Burada da bunları çarpıp yukarı yazacağız. Tamam mı? Şimdi eksi 10'la neyi çarparsam artı 80 eder. Arkadaşlar bir kere negatif bir sayı olmalı değil mi? Negatifle negatif çarparsam pozitif olur. O zaman eksi 8, özür dilerim. Şurası eksi 8. Tamam. Peki. Şuraya geldim. Eksi 2 ile artı 2'yi artı 1'i çarptım, özür dilerim. Burası eksi 2 oldu. Şurada arkadaşlar bakın. Artı 80 ile eksi 2'yi çarpalım. Bakın şurası pozitif. Burası negatif. Sonucum burada kesinlikle ne olacak? Negatif olacak. 80 ile de 2'yi çarptım. 160. Bakın eksi 160. Boş olan yerlere yazacakların toplamı neydi? Eksi 160 artı eksi 8 artı eksi 2 eşittir. Arkadaşlar 160 lira, 8 lira ve 2 lira borcunuz var. Toplamda 170 lira borcunuz var. Yani eksi 170 cevabımız A seçeneği oldu. Tamam mı? Hemen devam edelim bakalım. Yukarıdaki eşitliklere göre A artı B işleminin sonucu kaçtır? Şimdi arkadaşlar bakın. A ile eksi 9 çarpmışım ve eksi 54 olmuş. Şimdi bir kere A kesinlikle nedir? Pozitif bir sayıdır. Neden? Negatif olsaydı negatifle negatif çarpardım ve pozitif elde ederdim. Şimdi A'nın pozitif olduğunu bulduk. Ben 9'u ne ile çarparsam 54 olur? Arkadaşlar biliyorsunuz ki 9 kere 6 54'tür değil mi? O zaman A artı 6'ymış. Peki. Şimdi B'ye bakalım. Şimdi arkadaşlar bakın. B'yi eksi 4'e bölmüşüm ve artı 15 elde etmişim. Şimdi arkadaşlar B'nin de burada kesinlikle negatif bir sayı olduğunu biliyorum değil mi? Negatif. Şimdi neyi 4'e bölersem 15 olur? 60'ı. O zaman B de nedir? Eksi 60'tır değil mi? Tamam. Şimdi arkadaşlar A artı B işleminin sonucu. Eksi 60 ile 6'yı topluyorum. 60 lira borcum var. 6 lira param var. Borcumu ödemeye kalkarsam 54 lira borcum kalır. Bu da eksi 54'ü bize verir. Cevabım A seçeneği, tamam mı? Hemen devam edelim. Yukarıda verilen eşitlikte tam sayılarda çarpma işleminin hangi özelliği anlatılmıştır? Arkadaşlar bakın burada artı 13 ve eksi 9 çarpılmış ve bunun sonucunun Eksi 9 ve artı 13'ün çarpımına eşit olduğu verilmiş. Yani bakın ikisinin yerlerinin değişmesi çarpım sonucuna bir etki etmemiş, değil mi? O zaman bu değişme özelliğiyle ilgilidir. Devam edelim soru 9'la. Hande üzerinde bazı tam sayıların bulunduğu karton şekildeki gibi tam ortasından yukarı doğru katlıyor. Daha sonra üst üste gelen tam sayıların çarpımını bir kağıda not ediyor. Buna göre Hande kağıda kaç tane negatif tam sayı yazmıştır? Şimdi arkadaşlar üst üste geldiği zaman bakın bunlar mesela üst üste gelir. Daha sonra eksi 12 ile artı 1 üst üste gelir. Çünkü bakın şuradaki yarıyı şuradaki üste katlıyoruz, tamam mı? Burada birazcık hayal gücümüzü kullanacağız. Şimdi şuradan bakın. Eksi 2 ve artı 2'nin çarpımından negatif bir sayı gelir mi? Evet. Bakın bir tane geldi. Şöyle her biri için bir çizgi atacağım. Bakın. Eksi 12 ve artı 1 için bir tane daha geldi. İkisini çarptım. Bakın. Eksi 5 ile artı 20 için bir tane daha geldi. Eksi 10 ve artı 13 için bir tane daha negatif sayı geldi. Çünkü bunların birisi pozitif, birisi negatif sayılar ve çarpımları negatif olacaktır, değil mi? Tamam. Şimdi arkadaşlar diğer üst üste gelenler neler? Bakın. Eksi 18 ile eksi 16. İkisi de negatif. Çarpımları ne olacaktır? Pozitif. Olmadı. Bakın. Eksi 3 ile eksi 12. İkisi de negatif. Çarpımları pozitif olacaktır. Olmadı. Artı 70 ile artı 20. İkisi de pozitif. Çarpımları da pozitif olacaktır. Olmadı. Artı 4 ile eksi 10 üst üste gelecektir ve birisi negatif, birisi pozitif. Çarpımları da bize neyi verecektir? Negatif bir sayı verecektir. Kaç tane saydık? 1, 2, 3, 4, 5 tane yazmış olduk arkadaşlar. Cevabımız C seçeneğidir. Hemen devam edelim bakalım. Soru 10 ile. Öğrencilerine tam sayılarda çarpma işleminin özelliklerini anlatan Ahmet öğretmen tahtaya aşağıdaki gibi bir örnek yazıyor. Buna göre Ahmet öğretmen bu örnekle tam sayılarda çarpma işleminin hangi özelliğini anlatmıştır? Arkadaşlar bakın. 3 çarpı 12 eksi 5 demişiz ve 3'ü ne yapmışız? İçeriye dağıtarak yazmışız. Bakın 3 çarpı 12 eksi, bakın buradaki eksi buraya gelmiş. 3 çarpı 5 değil mi? Ne yapmışız? Adı üstünde dağılma özelliğini kullanmışız, değil mi? Tamam. Hemen devam edelim bakalım. Aşağıdakilerden hangisi yukarıda verilen işlemlerden birinin sonucu değildir? Şimdi arkadaşlar bakın. Burada tek tek yapacağız. Hemen başlayalım bakın üstteki işlemle. Artı 32 çarpı eksi 2. Nedir arkadaşlar burası? Şurası nedir? Eksi 64 değil mi? Şurası eksi 64. Bölü eksi 4 eşittir. Eksiyi eksiye böldüm. Ne oldu arkadaşlar? Artı oldu değil mi? Negatifi negatife bölünce artı olur. 64'ü de 4'e böldüm 16. Artı 16. Şu işlemin sonucu artı 16'ymış. Tamam mı? Şimdi artı 16'yı eledim. Peki şuraya bakalım.
Eksi 88 bölü eksi 11. Arkadaşlar negatifi negatife böldüm, pozitif olacak. 88'i de 11'e böldüm, 8 olacak. Şurası 8'miş. Bakın burası 8. 8 çarpı eksi 5. Arkadaşlar pozitifle negatif çarptım. Negatif olacaktır. Şöyle eksisini yazalım. 8 kere 5 40. Eksi 40. Bakın burası eksi 40. Bu da gitti. Son olarak şu sondaki işlemimiz kaldı. Şimdi parantez verilmiş. Önce şurayı yapacağım. Sonra şurayı yapacağım. Daha sonra bölü işlemini yapacağız. Şimdi hemen şurayı yapalım. Artı 20 çarpı eksi 4. Nedir arkadaşlar? Eksi 80. Daha sonra şuradaki parantezi yapalım. Eksi 10 bölü eksi 2. Artı 5'tir. Bakın. Artı 5. Şimdi bölü işlemini yapıyorum. Ne diyor bana? Eksi 80'i artı 5'e böl diyor. Arkadaşlar negatif bir sayıyı pozitif bir sayıya bölüyorum. Yani işlemimin sonucu negatif çıkacaktır. 80'i de 5'e bölünce 16 oldu. Bakın eksi 16'yı da eledim. Cevabım D seçeneği. Artı 40 bu işlemlerden herhangi birinin sonucu değildir, değil mi? Hemen devam edelim bakalım. Yukarıdaki verilen eşitlikte diyor tam sayılarda çarpma işleminin hangi özelliği anlatılmıştır? Arkadaşlar eksi 757 çarpı 0 sıfırdır. Nedir arkadaşlar? 0 yutan elemandır, değil mi? Cevabımız A seçeneğidir. Hemen devam edelim bakalım. 4 basamaklı en büyük tam sayının 2 basamaklı en küçük tam sayı bölümü kaçtır? Şimdi arkadaşlar bakın. 4 basamaklı en büyük tam sayıyı düşünelim. 4 basamaklı en büyük tam sayı artı 9999'dur. Bunun neye bölümü diyor? Bakın bölüm dedim. 2 basamaklı en küçük tam sayı. Bakın 2 basamaklı en küçük tam sayı da eksi 99'dur, değil mi arkadaşlar? Eksi 99. Eşittir dediğim zaman buradan arkadaşlar cevabım bakın artının eksiye bölümünden eksi gelecektir ve 9999'u da 99'a böldüğüm zaman ne gelecektir? 101 gelecektir arkadaşlar ve cevabımız eksi 101 olarak bulunacaktır, değil mi? Hemen geldik soru 14'e. Artı 77'nin toplama işlemine göre tersi. Şimdi arkadaşlar bakın hemen geçmişteki bir konumuza döndük, değil mi? Hemen bunlarda eksiğiniz varsa arkadaşlar o videolarımızı izlemenizi de tavsiye ederiz. Artı 77'nin toplama işlemine göre tersi eksi 77'dir. Neden? Arkadaşlar bakın. Ben toplama işleminin tersini nasıl buluyordum? Artı 77 ile ben neyi toplarsam Şöyle yapalım. Sıfırı vermeli. Nedir bu da? Eksi 77'dir. Bu şekildeydi değil mi? Toplama işlemine göre ters. Peki diğerine bakalım. Tam sayılarda çarpma işleminin etkisiz elemanı. Arkadaşlar tam sayılarda çarpma işleminin etkisiz elemanı nedir? Artı 1'dir. Artı 1. Neden? Çünkü mesela 11 çarpı 1 nedir? 11'dir. Eksi 7 çarpı 1 nedir? Eksi 7'dir. İşte son bir örnek. Eksi 13 çarpı 1 nedir? Eksi 13'tür değil mi? Yani 1 çarpma işleminde etkisiz elemandır. O zaman arkadaşlar şuradaki dairemizi de bulduk. Nedir? Artı 1. Bizden ne istiyor? Eksi 77'den 1 çıkar diyor. Eksi artı 1. Bunun sonucunu istiyor bizden. Arkadaşlar bu aynı zamanda eksi 77 artı eksi 1 midir? Değil mi? Bunu istiyor bizden. 77 lira borcumuz var. 1 lira daha borcumuz oldu. 78 lira borcumuz oldu toplamda. Bu da eksi 78'e eşittir. Cevabımız A seçeneğidir. Hemen son sorumuza gelelim. Aşağıda iki farklı küpün açınımı verilmiştir. Bu küplerin her bir yüzüne farklı bir tam sayı yazılmıştır. Şekil 1'deki küp açınımı kapatıldığında oluşan küpün karşılıklı yüzlerindeki tam sayıların çarpımından elde edilen tam sayılardan en küçüğü A, şekil 2'deki küpün açınımı kapatıldığında oluşan küpün karşılıklı yüzlerindeki tam sayıların çarpımından elde edilen tam sayılardan en büyüğü B olarak tanımlanıyor. Buna göre A çarpı B kaçtır? Şimdi arkadaşlar bakın ne yapacağım? Ben küplerimi kapatacağım ve küplerimi kapattıktan sonra karşılıklı yüzlerindeki tam sayıları çarpacağım ve bazı tam sayıları elde edeceğim. Burada şekil 1'den elde ettiğim tam sayılardan en küçüğü A'ymış. Şekil 2'deki küpten elde ettiğim tam sayılardan en büyüğü de B'ymiş, değil mi? Tamam. Şimdi arkadaşlar bakın burada birazcık hayal gücümüzü kullanacağız. Bu küpler kapatıldığında bakın. Bunların küp açılımı zaten sizlere yabancı geldiğini düşünmüyorum. Şimdi şuradaki yüz ve şuradaki yüzü bir tanesini şöyle bir tanesini böyle yukarı doğru katlasam. Ne oldu? Eksi 3 ve artı 1 karşılıklı geldi. O zaman ben buradan eksi 3 çarpı artı 1'den eksi 3 diyorum. Daha sonra arkadaşlar bakın şunu ve bunu kaldırdığımızı düşünün. Ne oldu? Eksi 2 ve artı 2 karşılıklı geldi. Buradan eksi 4 geldi. Bir de şuradaki küpün üstünde ise bu da altında olacaktır. Yani bu ikisi de karşılıklı gelecektir. O zaman buradan da eksi 5 çarpı artı 5'ten ne olur arkadaşlar? Eksi 25 olur. Tamam mı? Peki. Şimdi hemen diğerine bakalım.
Şurada da arkadaşlar yine aynı şey. Artı 7 ile eksi 3. Hemen yapalım. Artı 7 çarpı eksi 3 eşittir eksi 21. Daha sonra arkadaşlar eksi 4 ve eksi 1 karşılıklı gelecektir. O zaman eksi 4 çarpı eksi 1'den nedir? Artı 4 olacaktır burası. Daha sonra da hemen eksi 10 ve artı 5'in çarpımı. Bu da arkadaşlar ne olacaktır? Eksi 50 olacaktır. Eksi 50. Şimdi ne diyor bize? Şimdi burada bazı tam sayılar elde ettik bakın. Şurada eksi 3, eksi 4 ve eksi 25'i. Burada da eksi 21, artı 4 ve eksi 50'yi elde ettik. Şimdi bana diyor ki bakın. Şekil 1'deki küp açılımından elde edilen tam sayılardan en küçüğü A. Arkadaşlar en küçüğü burada eksi 25'tir. A neymiş? Eksi 25'miş değil mi? Tamam. Peki. Şekil 2'dekilerden elde edilenlerden en büyüğü de B diyor. Bakın arkadaşlar. Şekil 2'den elde edilen en büyük de artı 4'tür. Yani B. B eşittir artı 4'müş. Evet arkadaşlar. Buradan A çarpı B yani eksi 25 çarpı artı 4'ü sormuş. Buradan da cevabımız eksi 100 olarak gelecektir. Cevabımız A seçeneği. Evet arkadaşlar, umarım soru çözümümüzü beğenmişsinizdir. Biraz hastaydım valla, kusura bakmayın. İnşallah videoya çok yansımamıştır. Yani yine olabildiğince enerjik anlatmaya çalıştım. Kendinize çok çok dikkat edin arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.